Merhaba arkadaşlar, Fitol kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumuz nasıl kilo alırım, kilo olamayanlar için elimden geldiğince sebeplerini ve çözümünü size anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle sebeplerinden başlıyor olursak, bir, aşırı fiziksel aktivite. Aşırı fiziksel aktivite bizim nasıl kilo almamıza engel? Günlük bizim harcadığımız belli bir kalori miktarı var. Vücudun kendi bazal metabolizma diyoruz biz buna. Erkekte ortalama 1800-2000 kalori. Şimdi ben aşırı fiziksel aktivite ile birlikte kendi yaktığım kalorinin üstüne bu yaptığım işe göre, fiziksel aktiviteye göre değişir. Atıyorum biz buna 1000 kalori diyelim. Günlük benim totalde 3000 kalori harcamış olacağım. Ben 3000 kalorinin karşılığını alamazsam aşırı fiziksel aktiviteyle birlikte bu benim kilo alamama, üstüne kilo vermeme sebep olacaktır. O yüzden ilk olarak aşırı fiziksel aktiviteyi buraya koyuyoruz. İkincisi sindirim emilim sorunu ama bunu en son gireceğim. Bu biraz daha detaylı. 3. Yeme bozukluğu. Şimdi yeme bozukluğunu yeme düzeninizle alakalı, yemek saatleriniz, bazıları kahvaltı öğününü atlayabiliyor. Mutlaka biz kahvaltımızı yapacağız, günün ilk öğününü alacağız. Çünkü siz kahvaltınızı ilk öğününüzü atladıkça kan şekeriniz gün içerisinde zamanla hep düşmeye devam edecek. Kan şekeriniz düştükçe yağ yakımınız daha çok yükseleceği için o yüzden saatlerimi düzenli haline getireceğim. Mutlaka bir düzenim olacak. Ve ruh hali. Ruh hali neden etkiliyor? Aşırı üzgün bir yapınız varsa ya da psikolojik herhangi bir probleminiz varsa bu da iştah kapanmasına yol açacaktır. Bu da yemek yiyişiniz, yemek bozukluğuna yol açacaktır. Ve hipertiroid. Hipertiroid genellikle genetik oluyor bu hipertiroid sorunu. Diyorsunuz ki hocam ben bunların hepsini yaptım, bunlara dikkat ettim ama hala kilo alamıyorum. O zaman gideceğim bir doktora. T3 ve T4 değerlerine baktırmamı isteyeceğim. Bunun için endokrin doktoruna başvurabilirsiniz. Bunun ölçüm sonucunda doktorunuz size yönlendirme yapacaktır. Yetersiz besin alımı. Bu da aslında Yeme bozukluğuyla bizim yine bağlantılı. Yetersiz besin alımı ne demek? Sizin günlük almanız gereken kalorinin altında almanız demek. Yeterince karbonhidrat almamanız, yeterli protein almamanız, yeterli vitamin minerali sağlayamamanız demektir. Bunun için de mutlaka ben günlük bazal metabolizmam gereken kaloriyi alacağım. Günlük harcadığım kaloriyi yani. Üstüne yaptığım fiziksel aktiviteye göre, yaptığım işe göre ekstra bir kalori almam gerekiyor günlük. Ondan sonrasında çölyak, AIDS, tüberküloz, doğuştan veya sonradan bize çevresel faktörlerden oluşan hastalıklar. Bunlar da yine aynı şekilde bizim kilo almamızı engelleyebilir. Bunların hepsine dikkat ettiğin halde hala kilo almanda bir problem varsa mutlaka bir test yaptırıyorsun. Sende bu problemlerden herhangi biri var mı diye. Şimdi sorunlarımıza genel olarak değinmeye çalıştım elimden geldiğince ve bunları nasıl çözeceğim, nasıl bir yol izlemem gerekiyor tekrar detaylı üstünden geçelim. İlkinde dediğim gibi fiziksel aktiviteye göre ben kalorimi alıyorum. Üstünden geçiyoruz tekrar. Burada yemek düzenime, saatime, eğer psikolojik bir problemim varsa, stresli bir ruh halindeysem ona göre bir doktora gözüküyorum. İştahımı kesmemesi için, benim günlük düzenimi etkilememesi için. Hipertiroidde doktora gittim. Tiroid değerlerime baktırdım. Yetersiz besin alımında tekrar kontrol ettim kaloriyi. Kalori alımını ayarladım. Bunlarla test yaptırdım. Ve şöyle bir sorun var genelde. Şimdi çoğu zayıf yapılı insan için kilo almaya çalışıyoruz ama aldığım kiloyu benim kaliteli bir şekilde almam lazım. Buraya biz o yüzden egzersiz de ekliyoruz. Neden egzersiz ekliyoruz? Siz egzersizle birlikte kas kütlesi alarak erkekler için, bayanlar da sıkılaşma sağlayarak bizim aslında kilo almamız gerekiyor. Asıl sağlıklı olan budur. O yüzden ben çözümü buraya mutlaka egzersiz de eklemem gerekiyor. Mutlaka egzersiz yapacağız. Uzun vadeli kaliteli kilo almak istiyorsanız. Şimdi geldik. En son buna değineceğiz demiştik. Sindirim emilim sorunu. Ben bunların hepsine dikkat ettim hocam. Egzersiz de yapıyorum ama bir türlü kilo alamıyorum. Çok fazla kalori alıyorum ama hala sonuç alamıyorum. %90 ihtimalle sindirim emilim probleminiz var. Bu ne demek oluyor? Siz istediğiniz kadar karbonhidrat ağırlıklı, protein ağırlıklı, kalori fazlası beslenin. Yani istediğiniz kadar beslenin. Bağırsaklarınızda emilim problemi olduğu için vücudunuz bunu hücrelere taşıyamıyor. Yani bu genetik bir problem. Bunu doktorla görüşmeniz lazım. Ama yani sindirim emilimi sorunu yaşayan kişiler, yani açıkça konuşmak gerekirse kilo almaları gerçekten çok zor. Video umarım size faydalı olmuştur. Fitol kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.